30 Ağustos Zafer Bayramı Cumhurbaşkanlığı'nın liderliğinde 81 ilde büyük bir coşkuyla kutlanıyor. Büyük Zafer'in 100. Yılı etkinliklerine Cumhurbaşkanımızın davetiyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün dayısının torunu Feyzullah Aldırma, Celal Bayar'ın torunu Akile Gürsoy, Fevzi Çakmak'ın kardeşinin torunu Fatmanur Çakmak, Mehmet Akif Ersoy'un torunu Selma Argon, Halide Edip Adıvar'ın torunu Ömer Sayar, Yörük Ali'nin torunu Şemsinur Yörök, Sütçü İmam'ın torunu Yaşar Türkkorur, Seyit Onbaşı'nın torunları Şaban Çabuk ve Bayram Özçetin, Milli Mücadele Komutanları Kazım Karabekir'in torunu İklal Cankorur, Ahmet Tınaz'ın yakını Emine Darende, İzzettin Çalışlar'ın torunu İzzettin Çalışlar, Kazım Orbay'ın torunu Murat Ünlütürk, Haydar Muğlalı'nın torununun oğlu Oğuz İşiten, Cemil Cahit Toydemir'in yakını Ahmet Bezmen, Kazım İnanc'ın yakını Arslan Utku, Nihat Anılmış'ın torunu Semra Akgün, Ömer Bıyıktay'ın torunu Süleyman Söylemezoğlu, Mehmet Sıtkı Ülke'nin torunu Sıtkı Üye, Osman Zati Korul'un torunu Hatice Akyar, Mehmet Hulusi Conk'un torunu Nüket Conk, Halit Akmansu'nun torunu Müge Akmansu, Şükrü Gökberk'in torunu Nilüfer Tapan ve aileleri de iştirak etti.